Korku oyunu oynamaya cesaret edenlerin hazin sonu. Devour artı iblis. Ya bunu izlemeye gerek var mı ya?
Heh, oku. Oku şöyle ya.
La te'huzuhu sinetun ve la nevm.
Oku he. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Ve la yuhitun bi şey'in min ilmihi illa bima şa.
Amin. Ne oldu, bitti mi? Gitmedi ha bu arada, okudun da gitmedi ha. Oku oku. Oku daha oku, bitme gitmemiş oku daha. Oku daha gitmemiş oku. Sen niye okumayı bıraktın ya? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum niye okumayı bıraktın? Dilin mi gitti senin ya? Abicim okusana.
Ha buldum anahtar.
Abi.
Cyber. Kiler nerede kiler?
Gel benimle.
Abi.
Salak bak.
Abi. Abi.
Cyber.
Heh.
Kiler nerede? Kiler.
Piçe bak, ne bileyim, evin krokisini ben çizdim.
Orospu yuvarlak niye çeviriyorsun o zaman gel benle değil.
İblis mi ben kaçar, iblis mi ben kaçar.
Bihter. Bunu inanarak mı söylüyorsun?
Yakmayın, yakmayın.
Tamam, ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa!
Yanıyorsun Fuat abi.
Dursana oğlum dur.
Ay! Yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa! Yanıyorsun Fuat abi.
Dursana oğlum dur.
Nerede oğlum? Harun kimin ekipten Harun?
Pelin.
Pelin mi? Arada bir anlaşalım yayın mayın açmaya erindiğimde Harun.
Paralel.
Harun arada harbiden bu işi yapsak mı seninle bak. <laughs> Dublör diyor.
Smurf.
Yakmayın.
Tamam, ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa! Yanıyorsun Fuat abi.
APK sürüm.
Dursana oğlum dur.
Bu kadar korktuğuna göre çekindiğin çok şey var.
İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim. Bu hayatta bilen kaybediyor.
Ya Cyber efsane bir çar amına koyayım ya.
Kanka karı geldi karı. Şunu al, UV tutun, UV tutun şuna. Oğlum sırtından. Ben bir tane.
Kendini bilmez Kemal Şef. Bu kadar çocuk burada günahını almaya utanmıyor musun?
Ebo kimin ekipte lan?
<laughs> Ebo ortam orospusu.
Kafasına göre takılıyor.
Ebo'yu ben Eray'da görüyorum, sende görüyorum Ebo'yu.
giriyor. Oğlum Ebo müthiş çar kanka.
Ebo da enteresan bir çar.
Ya.
Son zamanlarda Ananı avradını be.
Ebo var ya.
Burada günah
Tamam, sıkıntı yok.
Almaya utanmıyor musun? Şu haline bak.
Oğlum gel kaldıralım şunları çabuk.
Biri arkada bayılmış lan.
Oğlum Harun'u çok sevdim ben.
Harun ne oluyor?
Harun'un giyim tarzı uyuşuyor ha. Güzel güzel giyinmiş bak. Baksana giyime.
Burada ne iş var? Burada gelmiyordu buraya. Buraya gelmiyordu bunlar.
Demek ki aşağıda bir şeyler yapmış.
Bismillah.
Kemal ya koyayım Kemal sen mi korkacaksın? Yürü önden.
Ananı.
Hayır, beni alma. Beni alma.
Ya Cem senin korkuşun çok enteresan oğlum.
Kulaklığı çıkarıyor ya direkt.
Oğlum çok fena korkuyor Cem.
Kulaklığı çıkarmıyorum. Kendi fırlıyorum. Ben orada tutacağım diyorum. Bacanak bende göt korkusu çok fazla ya. Ben çok
böyle ama mesela arkadan kedi atlıyor, kapı kapanıyor, birden zıplıyor böyle. Çok korku şeyi var böyle yani. Daha sensin düşük gibi.
Ödleklik var bende ya.
Ödlek yani.
Diğer ödleklik var valla.
RP diyorlar. RP mi lan onlar?
Aman abi aklım gitmiş. Tipime bak amına koydum. Bunu yapıyor. Onu yapabiliyorsa bu en iyisi bir ara. Gerçi doğru. Arada kedi
Pıçına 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 pıçına. Pıçına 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 pıçına. Pıçına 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 pıçına.
Böyle bir oyun bu. Oğlum oyunu daha açtım tıkladım gibi.
Ya oğlum.
İnsan yaratık senden korktum çık.
Kul abla.
Korkudan havladım az önce. Korkudan havladım ne?
Ay çok korktum.
Ne oluyor? Ne oluyor? Baba dua okusana, bir şeyler söylesene, kalkın bir şeyler yapak ya.
Dur. Yardım et, yardım et, yardım et. Bana yardım et. Ben yayındayım, yayındayım.
Yayındayım, yardım et lan.
Hanımefendi! Hanımefendi!
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Ne oluyor?
Ben bok yedim.
Neden Behlül'le evlenmemi istemiyorsunuz?
Aa, Behlül'e çok kötü şeyler oluyor.
Neden istemiyorsunuz? Cevap verin. Vedalaşma zamanı geldi.
Nefesi ensem.
Sen benim ızdırabım oldun.
Tamam. Tamam, öldü öldü.
Koş koş koş. En arkada ben varım. Durun. Bir iki adım ne olur durun. Bir adım durun. Yukarı çıkayım sonra. Geliyor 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 geliyor. Kayboldum.
Allah kahretsin. Arkamdaymış.
Abi.
Yani bana bu oyunu oynatmanızın imkanı yok.
Ya bak mesela ne?
Yansımamı gördüm.
O arada camın aradan bak kendimi gördüm.
Aklım gitti. İyiyim ya.
Mehmet.
Hasta.
Şu koridorda neler olacak biliyor musun şu an?
Allah belanı versin.
O nasıl korkuş?
Buraya gerekli şoplar yapılsın seri. Gerekli şopların tümü.
Şimdi bir Taner geliyor ağzına, bekleyeceğim. Şimdi bir Taner gelsin de bir rahatla bir kendine gel.
Oğlum yemin ediyorum bak realde de böyle bu çocuk ya. Ya bir yerde böyle dolaşırken bile anlık böyle bir şey yapıyor, anladın mı bir şeyde. O harbiden sensi yüksek bu adamın. Harbiden diyorum.
Kusuyorum lan. Ne olur niye akıllarına sokuyorsun ya? Tipe bak. Sıfatımı bu ne artık?
Senin şeye özel edit yapsınlar bir de. Kedinin her durduk yere atladığı var ya üstüne. Boşu boşuna atladığı anlar böyle. Hepsini klip alıp derlesenize bir. İnanılmaz gülüyorum. Durduk yere ya hiçbir şey yok yani. Kedi <laughs> ayrı makara harbiden. <laughs> Kedi ayrı içerik çıkarıyor, anladın mı?
Bir de yayın açıyor mu lan?
Bayılıyor, bana bayılıyor ya. Bana bayılıyor ya. Aşık, bana aşık.
Nerede Medik var mı Medik?
Selamun aleyküm.
Medik var mı?
Çağrı yaratık geldi.
Beni yakalayacak. Nereye seni kaldırıyorum aptallar?
Elektrikler oldu.
Belki bir şey yaparsam beni yakalamaz. Dur bakayım.
Hayır, hayır. Benim arkada, benim arkada. Beni alın, beni alın, beni alın, beni atla. Peşimde, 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 peşimde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes dağılmış ya sonuna doğru.
Oğlum iblis çok korkunçtu ya.
Biraz bozuk Şu an.
Fare buldum.
Yok yok, bitti.
Gidin. Ailenizi kurtarın. Hadi bakalım. Hadi lan. Hadi kim daha iyi?
Benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Ben bile hakkı bir şeyler yapın. Hadi lan. Medkit ver, medkit ver.
Yat yat.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Oluyor?
Oldu.
Oğlum ne oldu bana?
Elektrik mi verdi?
Elektrik verdi bana ya.
Lan ne gelmiyor be?
Ya sus.
Git, git. Yerimizi belli edeceğim Bilal.
Delirdi delirdi ama. Kaç direkt kaç gel. Kaldırdım. Gel direkt.
Tamam, yeni bir korku oyunu çıkınca beraber oynayalım Kemal.
Kalbim sıkışmış. Kalbim sıkışmış ya.
Sat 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 sat.
Aslı merak etme.
Bodrum gel, Bodrum gel, Bodrum gel, Bodrum gel.
Buyurun buyurun buyurun. Bu Lighthead'de de makara oluyor. Yemin ediyorum şu her korku oyunu update'inde şeyinde.